Hepiniz tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Brawl Stars'ta Boss Savaşı yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk olarak benim hesabımda büyük bir değişiklikler oldu. Ben bu kar kostümünü size gösterdim mi bilmiyorum. Bu kar kostümü geldi. Daha sonra El Primo'nun bu kostümü geldi. Hesapta bayağı şeyler değişti. Ben Bull'a Hyper Charge aldım. Yani hesabımız şu anda bu şekilde. Arkadaşlar şimdiki bugünkü amacımız bir boss savaşı yapacağız ve boss savaşında çılgın 2'ye geçip çılgın 3'ü de bitirmek İnşallah. Ben çılgın 3'ü hiç hayatımda görmedim. Sadece çılgın 2'ye kadar gelebildim diye hatırlıyorum. O zaman fazla konuşmadan hızlı bir şekilde hangi hissiyle girelim? Ya Stu ile gireceğim ya. Arkadaşlar Stu'nun hasarı fazla yok ama kaçması güzel olduğu için onu aldım. Bu arada arkadaşlar kanalımız 300 aboneye doğru yavaştan gidiyor. Abone olup videoma da like atmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar hem bu biraz dertleşme videosu gibi de oluyor. Ne güzel birbirimizle sohbet ediyoruz. Siz yorumlara yazıyorsunuz. Ben buradan konuşuyorum. Hemen şöyle hop vuralım. Arkadaşlar şu an sağlam hasar çıkartıyoruz. Ben şu dışarıdaki robotlardan biraz ulti kasacağım. Zaten hemen dolduğu için ultim iki atışta. Bu arada arkadaşlar galiba Stu'nun mermilere ya ultisi artık galiba iki şeyde doluyor. Hop. Ben bunu daha yeni fark ettim. Şuraya sıkıştırdık. Baya güzel vuruyoruz. Hop. Buradan yine geldik. Güzel arkadaşlar. Şu anda iyi gidiyoruz. Ya büyük de biz alalım, ne olacak? Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi çılgın bir bombalamaya başladı. Arkadaşlar bu çılgın bir de bayağı bir bomba yiyorsunuz. Hop şunu koyduk. Kaçtık. Güzel. Bu arada 42'ye kadar çekmişiz. Mükemmel. Hemen şunları öldürelim. Hop. Bir daha vurdum arkadaşlar. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar video hakkındaki düşüncelerinizi yorum bölümüne yazarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. İnşallah kanalımız yavaştan 300 abone olmaya doğru yaklaşıyor. İnşallah bir an önce olabiliriz. Ve arkadaşlar geçen hafta video hiç izlenmemiş. Demek ki bundan sonra Tower Defense Simulator çekmeyeceğim. Haberiniz olsun.
Hemen şu boss'u öldürelim. Arkadaşlar galiba bir ilk oluyor. Ben çılgın 1'i geçiyorum. Ay çılgın 2'yi geçiyorum diyecektim. Oo, bizim Dynamike'a falan bir şeyler oldu. Hadi lan son 2000 can. Ve çok güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Haydi bakalım çılgın 3'e doğru yola çıkalım. Arkadaşlar ben sadece bakayım şöyle bir. Tek tane artık burada gözükmüyor maalesef. Haydi bakalım hızlı bir şekilde devam edelim. Oo, bizim takıma iyi geldi arkadaşlar. Crow güzel. Edgar da güzel. Benim Stu seçmemin amacım ölmemek yani. Takımı kurtarmak. Hemen şöyle hop. Gördüğünüz gibi Stu'nun ultisi iki vuruşta dolduğu için. Artık bu felaket öfkeli olacak. Ya bana sıkma. Yük düşürsün, yükü almaya çalışacağım da. Neyse yükü Edgar'a salalım bence. Şunları da keselim. Aldık. Tamam, Edgar öldü. Aman Crow ölme. Hemen. Allah, o yükü almaya çalışırken az daha ölüyorduk. İnternet çekmedi ve öldük arkadaşlar. Şu an işimiz Crow'da. Tamam, Edgar doğdu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık çok sık bomba atmaya başladı. Ve öfkelenmesine de son 30 saniye var. Bu arada arkadaşlar siz bu boss savaşı modunda hangi karakterleri seçiyorsunuz? Bir yorum bölümüne yazarsanız çok sevinirim. Allah. Arkadaşlar internetim çekmiyor. Hı. Tamam. Süper. Ya yük uğruna öleceksin ya. Şu ana kadar iyi gidiyoruz ama boss öfkeleniyor şimdi. Öfkelenince bir felaket oluyor. Artık benim ultimi her zaman açık tutmam gerekiyor. Kaçmak için. Çünkü bir sürü füze atacak. Hadi bakalım. Vurduk bayağı bir. Bir daha vurdum. Allah. Kaçtım güzel. Hadi oğlum çok iyi hasar çıkartıyoruz. Kaçtım. Arkadaşlar şu an bombardımanlardan bildiğin kaçıyoruz. Hop şunları aldık. Güzel. Hayır. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Allah. Şu an bize bomba atsa yandık. Ama gerçi ikimizin de ultisi var da. Uf. Bosslar gidin benim peşimden.
Tamam. Ay yürü git. Hayır. Arkadaşlar internetim çekmediği için öldüm. Olamaz. Arkadaşlar internetten dolayı kusura bakmayın. Haydi bismillah. Arkadaşlar sizce alabilecek miyiz? Yorum bölümüne yazın. Gördüğünüz gibi şu anda artık sırf füze atıyor. Aa, bizim Edgar bildiğim bombardımanda kaldı. Aa, oğlum o Edgar'ı atma, biraz da bize at füze. Hadi alıyoruz. Hadi annem. Ve gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde aldık arkadaşlar. Çılgın 3 seviyesini de tamamladık. Mükemmel oldu. Şimdi boss savaşından bir ben bunu hiç oynamadım bu modu. Bir deneyelim bakalım nasıl bir modmuş. Görelim. Ben bu modda Brock almak istiyorum. Brock'la güzel şeyler yapacağıma inanıyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada yorumlara yarınki videonun ne olmasını istiyorsanız yazabilirsiniz. Bu videoda 7 like ve 5 yorum gelirse beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şuradan hemen Rico'yu çekmeye çalışacağım. Oğlum gidiyor gidiyor, ne yapıyorsunuz? Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Tamam, tam öldüm, onu da aldım ama. Güzel. Balkabağımız yerinde duruyor. Gel geri bakayım. Of. Rico iyi o tuttu. Arkadaşlar internetim çekmiyor maalesef. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şuradan geliyor, vurdum. Güzel bir ulti aldım. Şu an Rico bizim için sıkıntı. Aga be olsun. Güzelce Rico'yu da aldık. Müthiş. Bu arada arkadaşlar bu şeyi alamayabiliriz. Ama sıkıntısız bir şekilde aldık. Şimdi bizim rushlamamız gerekiyor artık. Allah! Çok güzel bir ulti. Şu bubble bize çok değdi ama. Ben arkadaşlar burada öldüm. Çünkü 3 kişi bir yandan sıkıştırdı. Bizimkini çalmaya çalışıyorlar. Çaldırtmayız. Aldık. Allah! Ya gitmedi yerine arkadaşlar. Gördüğünüz yerine gitmedi. Gel buraya, çok güzel yaptın. Buraya gelmekle.
Allah, çok kötü bir ulti attım ya. Güzel bir aks kullandım da çaldı. Oo, bizim sen çok güzel bir hareket yaptı. Adamsın sen. Alamayacağız büyük ihtimalle ama ben savunacağım. Savun. Tamam. Aldık. Vurduk. Allah, aksım yok ve maalesef GG. Arkada uzatmalar vardı değil mi? Onu unuttum. Haydi, bence uzatmalarda sanki biz çalacağız gibime geliyor da öldüler. Çıkın lan, Allah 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 Allah. Vurdum vurdum. Vurdum. Tamam. Şu anlık sorun var. Aldılar ve gidiyorlar. Ya arkadaşlar ya, adamlar çaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu maç yenildik. Sanki bir maç daha atalım mı ya? Bence bir maç daha atalım. O maçta da ne alalım biliyor musunuz? Edgar çok yüksekmiş de. Willow alalım ya. Bu maçta Willow oynayalım. Sonra da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, siz kısa videolarımı daha çok seviyorsunuz, uzun videolarımı. Bunu da söylerseniz sevinirim. Bugün yorumlara yazacağınız çok şey var. Bu arada bugünkü şifremiz ne biliyor musunuz? Bugünkü şifremiz hamburger ve patates kızartması. Bunu ilk yazanın yorumunu sabitleyeceğim ve ona bana ne sorarsa yanıt vereceğim. Bir şey sormazsa da sormaz. Şimdi hemen Barley'i alalım. Ne yapıyorsun Sprout? Ben burada bir bekleyeceğim, şu duvar bir kırılsa. Neyse. Çirkefleşmeye gerek yok. Aldık. At at at. Ben götürdüm. Attım. Yes. Son anda attım arkadaşlar. Allah, onlar da bizimkini çalacak. Tamam. Sıkıntı yok. Çalamazlar. Hadi bir çalsınlar. Of, iyi doçladı beni ya. Adamlar çaldı. Benim hatam ya. Yanlışlıkla orada çaldırdım. Ya bu Barley niye bu kadar anca ateş ediyor rastgele? Onların hepsi de beni buluyor.
Tamam, aldım. Güzel. Şu anlık bir iyi oynuyorum. Çıkın lan. Hop, Barley güzel bir dodge yedi. Barleycik üzgünüm. Uf, hadi be. Az daha alıyordum da. Gene ya, gene kaybediyoruz arkadaşlar. Berabere kalacağız sanki. Lan ne geliyorsunuz lan? Herkese sıkıyorum ben şu an. Tamam. Güzel, ölmedim. Mükemmel. Beni sıkıştırmaya çalışıyor Barley'di. Bayağı vurdum onlara. Hadi. Allah, uzatmalar arkadaşlar. Bu videomuz bayağı uzun oldu. Sen benden çalaman onu. Tamam. Allah, Barley'i ele geçiremedik. Tamam. Biz iyi gidiyoruz. Umarım Maisie'nin şeyi yoktur. Ya Barley ne korkaksın ya. Attım. Attım son anda. Son anda attım arkadaşlar. Orada benim güzel pasımla videomuzu noktalıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir video oldu bence. Uzun da bir video oldu. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.